Bugün günlerden, sahi bugün günlerden neydi? Of! Yine unuttum şu deli doktorunun verdiği akıl ilaçlarını içmeyi. Hep karıştırıyorum günleri, biliyor musun? Sebebi sensin bunların. Ne gece bıraktın bende, ne de gündüz. Aklımı kaybettiğim gibi zaman kavramını da kaybettim senden sonra. Ya Allah kahretsin. Yine yok ettiğin anılar düştü aklıma. Hiç de çekilmiyor lan sensizlik. Hani sormazsın ya. Soracak olursan anlatayım biraz. Hiç iyi değilim senden sonra. Kapattım kendimi dört duvara. Ne çalan telefonlara bakıyorum, ne de gelen mesajlara. Arada meraktan kapıyı çalıyor komşular. Settirin gidin lan diye kovuyorum. Sen bilmezsin ama bil istiyorum. Ben hala seni çok seviyorum lan. Ha bir de çok üzülüyorum, özlüyorum. Geçen gün annem aradı. Bu ne hal oğlum, topla kendini dedi. Güldüm, yine yalan söyledim. İyiyim be anne, iyiyim dedim. Kendimden başka kimseye göstermiyorum halimi. Perdeler sigara dumanından sararmış. Masamın üzeri boş alkol şişeleri dolu. Kül tablası yanan sigaramı unutup üzerine yaktığım sigaralardan taşmış. Ha bir de üzerime sinen kokun var ya, işte o gitmesin diye aylardır çıkarmıyorum son sarıldığımız tişörtü. En azından o kalsın benimle, olmaz mı? Olmaz.
Hani gittiğin o son gün var ya, evet evet bana acıyarak baktığın o gün, alelacele gitmeseydin dur diyecektim. Bir gün, bir saat, bir dakika ya da bir saniye daha kal, gitme lan diyecektim, gitme. Kal ne olur yanımda, kal diye yalvaracaktım belki de. Belki de ağlayacaktım gurursuzca. Of, of, şimdi ne diyorum biliyor musun? Seni hak etmeyen bir kalpte perişan ol, ol ki bana yaşattıklarını anlayabilesin. Çektiğim acılar ve şuursuzca sevmenin ne olduğunu bilesin. Senden son bir şey istiyorum. Hadi artık biraz rahat bırak beni. Al şu kahrolası hayatını karşımdan. Çık git düşlerimden, rüyalarımdan. Yalvarırım izin ver biraz dinlenmeme. Yitirdiğim aklımın geri gelmesine, nefes almama, uyumama izin ver ne olur, ne olur. Yok yok merak etme. Ben seni istesem de unutamam. Aldırma gözyaşıma, istesen de durduramam. Olur da son vermek istersen acılarıma, daya 14'lü yanıma, sakın gözünü kırpma, sık lan kafama, sık. Bu gece son ver acılarıma. Bu gece son ver acılarıma.